Sıfır.
Hoşçakal babası, biz gidiyoruz.
Sarka sarka bir hoş olmuş.
Tamam.
O götürdü. <laughs> Oh, oh, oh. <laughs> O atladı yere. Hoşçakalın.
4, 5, 6, uy,
Evet, gölevezlerimiz. Bunlar da fili. Asıl. <laughs> Ne onlar? Kat bakalım kovaya.
Oluyor. Ne oluyor?
Kopar kopar. <laughs> Koptu mu?
Bilmiyorum.
Çilekler daha olmamış ama ekmişler bak.
Evet.
Bak bunların üstünü kapatmışlar.
Bir şey de çilek.
Evet, burası da çilek, zeytin ağaçları.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 30.
Anamur Belediyesi Köşekbükü Astım Mağarası.
İşlem mağarası. İşlem mağarası.
Evet, Astım Mağarası.
Bu ne var?
Bak bak karşı.
Mağara orada.
Tam o gördüğün yerde mağara.
Bakalım mı?
3, 2, 1.
2, 1, 0. <laughs> Sen niye bindin böyle?
Çekti. Kaplumbağa.
Kaplumbağa mı?
Hı.
Güzel miymiş kaplumbağanın oturması?
Evet. Hı.
Evet, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz diyelim yeni videoyla.
Videomuzu da çekiyoruz.
<laughs> Bugün bir mağara gezisindeyiz.
Videomuzu da çekiyoruz.
Bugünkü keşfimiz,
Köşekbükü Astım Mağarası.
evet, Anamur'un Ovabaşı köyünde bulunan astıma iyi geldiği söylenen bir mağaradayız. Bakalım nasılmış.
Önce okuyalım mı burayı?
Ne yazıyormuş?
Ne diyor kızım? Tahmini 20 milyon yıllık geçmişe sahipmiş. Bir çoban tesadüfen burayı bulmuş. Astım hastalarına iyi geliyormuş.
Sana iyi gelecekmiş Nesliş.
İyi.
Sen de astımlısın ya.
<laughs> Ne demek çocuğa ya?
Evet. Mağaranın girişi.
Çiğdem.
Küçük bir delikten.
Düzenli sporun her defasında 4'er saat zaman durmayı.
Evet.
Örgünü el işini al gel otur.
Oo, güzel ışıklandırma da varmış.
Ah.
Bakalım kaç merdiven ineceğiz.
Cennet cehennemin merdiveninden inmiş biri olarak burası çok kolay gelir.
Küçük kaçıyor. <laughs>
Ver kızım elini. Elini tut.
Dikkatli git.
Işıklar beyaz olsaymış daha çok bir şey olurdu. Gözükmezse.
Oo, yeraltı şehri gibi duruyordu.
Önce bir görün. Hoşçakal babası, biz gidiyoruz.
Mağaranın girişi üstte gözüktü. Oradan aşağıya doğru iniyoruz geriye. Yer altına doğru. Evet, burada sıcaklık yaz kış sürekli aynı kalıyor. 18 dereceymiş. Nem de basınç da aynı kaldığı için astım hastaları için gayet şifalı bir yer haline gelmiş. Tabi bu bir seferle gelip gitmeyle olmaz. Ve geldiğinizde seans seans durmanız gerektiğini söylendi. Böyle bir mağara. Çok büyük değil. Işıklandırması gayet iyi. Ve mağaranın sonu. Hey mağara adamları. Orada mısınız?
Gel dostum gel.
Güzel burası.
Evet, su sesi de var burada. Terapi alanı burası, gel.
<laughs> Geliyorum. Mağaranın sonu. Dilek kuyusuymuş. Bol bol para atmışlardır herhalde dilek kuyusuna. Batıl inançlardı.
Evet, şu an yüz ifademi görmeni <laughs> pek tavsiye etmiyorum. <laughs>
<laughs> Yani para atmayla bir şey olmaz bu işlerde. Tamamen gönülden duayla olacak işler.
Hadi gidelim hadi.
Benim gittim ya.
Evet, bu gözüken de yine su damlalarının oluşturduğu bir kaya olmuş. Tamamen bıçak gibi. Çok ilginç. Yukarıda da daha küçükleri zamanla da uzayacak. Kocaman bir sarkıt. Sarka sarka bir hoş olmuş. Peri bacaları gibi duruyor. Kaç merdiven varmış? Saydın mı? Kaç merdiven varmış saydın mı? 31, 32, 33, hadi sayalım. 34, 35, 36,
35, 36, 37, 38, 39, 20, 22, 22, 42, 4, 45, 46, 47, 49, 20,
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50 merdivenden çıktık.
52, 58
Sukulent mi?
<laughs> Ben çiçek diye ekerim bunu.
tane.
Şu da şey mi?
58 tane.
Hurma ağacı mı? Hurma ağacından saksı yapmışlar.
58 tane.
He, hurmadan.
Baba, baba.
58 mi?
58 tane.
Tamam.
Olsun kapatmadı.
Ne yapıyorsun?
Yemek istiyorum.
Tamam bebeğim. Hı.
Bak ne demiş şair.
Ne demiş şair?
Her şey doğal köyde yaşamak bir başka demiş. Elhamdülillah demiş. Gerçekten de öyle, doğası bambaşka. Al geçiler yok, nereden iniyor? <laughs> Allah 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 Allah. <laughs> Geliyor, arkası da geliyor neyse. Ha geliyor. <laughs> Yayla işi yok mu senin? Var mı?
Bir şeyler de yiyor besler.
Nereye göçen? Yukarı mı? Tamam.
Aynen. Hop düştü. <laughs> Hadi sen istediğin sev.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Besi yerinde gene de ya malları maşallah.
Ya yemleniyor abi ya.
Yem olmazsa olmuyor değil mi?
Aynen. Ya bir de bu sene kurak gitti abi ya.
Baba.
Sular olunca
Okşa bakalım. Oy. <laughs> Yiyecek mi?
adam dinlenir.
Hı. O götürdü.
Eline dikkat et abi.
<laughs> Götürüverdi.
Elini de şey yapacağım zaten.
<laughs> Evet, meyve suyunu içti mi? <laughs> Portakalı yedi. Oo. <laughs> Başka yok, başka yok.
Bunlar 2,5 aylık gebe.
Bunlar.
Hı. Hep de 200 zaten. Dişi bunlar zaten.
Var portakalımız da, portakalımız da var, çocuk almayacak.
Verelim bir daha.
Yok, o portakalı yedi diye alıyor.
Ha, yedi diye mi? <laughs> Verelim bir tane daha. Bir de sen ver. Verelim mi? Portakal daha var. Verelim mi? Tamam, vermeyelim. Kopuş geliyor. Bak bir de araba geliyor. Oh, oh, oh. <laughs>
Seveceğim.
He?
Seveceğim. Baba seveceğim.
Bak kovalıyor. <laughs>
Baba seveceğim.
Sevdirtmedi. Oh. Atlıyorlar mı? Oo, atladı yere.
Seveceğim. Seveceğim. Seveceğim.
Atladı yere.
Seveceğim.
<laughs>
Seveceğim.
Ha, sev. Portakal yerim mi? Ver portakalı yesin yedi.
Baba.
<laughs> Vermem mi? Hı. Evet, şimdi sırada.
Doğrama. Sesi iyi dinle bak, terapi kısmı. Ve tahtaya koyup doğranmaz gölevez. Tamam.
Tamam.
Doğrama tahtası lazım değil. <laughs> Kıracağız.
Doğrasan olur bunu? Olurdu.
Niye olmaz diye bir şey yok. Her türlü olur da.
Bu işin zevki burada değil.
Tabii canım. <laughs>
Her işin bir raconu vardı. Evet, sırada.
Ağlama vakti.
Ayama.
Çok ağlamayalım. Acıklı olmasın. İçine soğan karıştıracağız. Ne?
Bak bak iyice anlatıyorum, bak öğreniyorsun bunları, tamam mı?
<laughs> Bir daha sana da isteyen de.
Yeni hobiler edin dedim ya sana. Bunlardan biri yemek. Yemek yapma olabilir.
Acıklı işlere hiç gelemem ben ya.
<laughs> Vay vay vay. Tamam, soğanlı ben doğrarım. Bak canına kıyıyorum soğanı. <laughs>
Biz neredeyiz?
Üstüne bir kaşık yağdan sonra bir kaşık salça.
Tamam.
Tuz ekliyoruz. Ve kavur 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 kavurmuyoruz.
Ya lütfen.
<laughs> Evet, aşçıbaşı ne yapıyorsun?
Anlat bakalım ne pişiriyoruz bugün?
Bilmiyorum.
Gölevez.
Evet.
Seviyor musun sen gölevezi?
Hı hı.
Hakikaten.
<laughs> Ne oldu?
Doktor.
<laughs> Korktun mu?
Geri git. Tehlikeli diyorum sana, bu alandan uzaklaş.
Gölevezler tencereye. Ondan sonra karıştırmaya devam.
Bugün Neslihan'la ikimiz tam öğrendiniz bu işi.
Yok, ben öyle bir seferde öğrenemem.
Videoyu tekrar tekrar izlersin.
<laughs> O zaman bunu yayınlamayalım.
<laughs>
<laughs>
Neslihan'ım.
Toz biber.
Patates yatırıyoruz.
Patates mi?
Patatesin kardeşi kızım bu.
Hı. Karıştır bakalım bir de. Yavaş ama dışına gitmesin, yavaş.
Annesinin balı.
He.
Sapı ısındı şu an.
Evet. Suyumuzu ekliyoruz.
Kaynasın bakalım, duruma göre bakarız, ekleriz az olursa.
Evet, yemekler pişe dururken biraz dışarıdan çekelim. Ve ormanın sesi. Evet, akşam yürüyüşü. Neslihan'la. Neslihan beni bekle. Beni bekle.
Bekleme.
Beni bekle.
Bekleme. Bekleme.
Karavanımız orada. Gün battı. Kararmaya başladı. Güzel bir orman var.
Kafalardan tutuyorum. Baba ben kafalardan tutuyorum. Bak, bu baba kakayı kim yetmiş biliyor musun?
Ne yapmışlar?
Bu baba kakayı kim yetmiş biliyor musun?
He.
İnekler.
İnekler mi?
Evet.
Değildir.
Koşu koşu.
Efendim.
Önde değil mi?
Geldi.
Nerede?
İnci boncuk.
Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kediye.
Kaçıcı nerede?
Suya gitti.
Hayır, ağaca.
Ağaca çıktı.
Ağaç nerede?
Balta kesti.
Balta nerede?
Suya düştü.
Şu nerede?
İnek içti.
İnek nerede?
Dağa kaçtı.
Dağ nerede?
Yandı bitti kül oldu.
O 3 K A A A 3 K B 3 K A A F B M K F Y.
Evet, gölevezin pişip pişmediğini nasıl anlayacağız? Bir tanesini alıyoruz ve
Pişmiş.
kolayca eziliyorsa pişmiş demektir. Son olarak limon da eklediğimizde yemeğimiz hazır.
Tam damak yakmalık oldu. Kısacık da olsa bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Astım Mağarası'nda gezdik. Karavanımıza yemeğimizi pişirdik. Şimdi inşallah afiyetle yiyeceğiz.
Sizden bize müsaade. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yaparsanız yorumlarınızı da bekleriz.
Beyaz atmayı unutmayın. <laughs>
Evet. <laughs> Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Re no re na re na na re no re.
No. Dim dum da na da dim da na da dim dum da na da dim da na dim dum da na dim dum da na da dim da na na o da ni da da ni da na di da na na o da ni da da ni da na di da na na da na da di ya na da dim dum da na da dim da na dim dum da na da dim da na dim dum da na da na dim da na da dim da na na da na dim da na da dim da na da na da di ya na di ya na da na na da na dim da na da dim da na na da na da di ya na di ya na da na na da dim da na na da na da di ya na da na da na da na dim dum da na da dim da na na dim dum da na. Ha dim dum da na da dim da na dim. Sa re ga ma ma ga re ga ma pa da ni sa ni da ni da da ni da sa ni da ni sa re ga re sa ni re sa ni da ni sa ni da ma ma ga re da ni re.